yirmi üç Ekim iki bin yirmi beş dokuz kırk beş eşleşmeleri de belli olmaya başladı arkadaşlar. Esas sonuçlar dokuz elli beşte netleşecek, haberiniz olsun. Ondan sonra vay anam bu hisse tavandı niye böyle oldu? Taban dedi niye böyle oldu? Ben demiyorum arkadaşlar. Buradaki yazılanları okuyorum ben sadece. Hemen bakalım H L G O arkadaşlar tavan gözüküyor. Cante tavan gözüküyor. Lidya Yeşil Enerji tavana yakın, Burçe'de tavana yakın gözüken hisselerken taban kısmına baktığım zaman Europower taban, S N taban gözüküyor. Mopaş taban, Dofra B'de tabana yakın gözüken hisseler var. Karşımda çıktı. Altın sertifikası şu anda sıfır nokta sıfır dokuz arkadaşlar. Yatay eksi de diyelim. En çok işlem hacmi olan Cante'de ikinci sırada işlem hacmi olan arkadaşlar. Biliyorsunuz Cante'nin bir megawatt başına yetmiş beş dolarlık anlaşması var iki yıl boyunca. bir nokta yedi milyar T L'lik arkadaşlar. Ee, yanlış hatırlamıyorsam e, megawattlık bir enerji sözleşmesi imzalandı. Bundan dolayı biraz iyi. Çünkü geçmiş yedi yıllık anlaşmasında elli ile elli beş dolar garanti alımken şu anda en düşük yetmiş beş dolar karşımıza çıkıyor. Buradan dolayı bir artış var. Hikayesi var. Velhasıl şimdi şöyle hisseyi aşağı doğru kaydıralım listeye arkadaşlar. Kendiniz hisselerinizi görebilirsiniz. Bu arada şunu da söyleyeyim. Tekrar hatırladığım aşağıdaki katıl butonundan destek üç ve üzeri paketleri üye olarak da arkadaşlar bana destek verebilirsiniz. Onu söyleyelim. Videolarımı da izleyebilirsiniz. Fırsat hisselerinde arkadaşlar görebilirsiniz. Pazar günü yayınladığım özel listeyi de görebilirsiniz. İyi günler diyorum. Sağ olasınız.